Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün ne açıyoruz? Ne açıyoruz söylemeyeceğim. Ve ben bunu çok istiyordum. Dünyada çok popüler olan bir şey. Ve bunun Amasya'da bana nerede olduğunu Filiz, benim sınıf arkadaşım Filiz bana gösterdi nerede olduğunu, bana daha doğrusu söyledi. Biz de hemen çıkıp tabii ki hem çarşı turu attık hem de onu almaya gittik. Tabii ki ilk işimiz anneciğimlere gitmek oldu. Tabii ki de kırtasiyeye gitmek oldu. Kırtasiyenin adını reklam olur diye yapmıyorum. Ve hemen bence ne alacağımızı açıklamak istiyorum lafı hiç uzatmadan. Bu arada ben bunu açmadan kanalıma abone olup like at, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar sakın. Şimdilik markasına bakmayın. Markasına bakmayın. Evet. Şimdi çıkaracağım ben. Bekleyin. Gözünüzü kapatabilir misiniz lütfen? Gözünüzü kapatın. Şöyle koydum.
Dur.
Labubu! Labubu aldık arkadaşlar. Allah'ım iyi ki kırılacak bir şey değil.
Hadi bakalım.
Kolumu çizdim ya.
Hadi bakalım.
Evet. İnşallah orijinaldir. Orijinal mi değil mi ya bu? Bu orijinal değil herhalde. Orijinal herhalde ya.
Orijinaldir tabii ki.
Labubu. İnşallah orijinaldir. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Neyse hemen başlıyoruz. Açıyorum şuradan.
Evet.
Orijinal herhalde. Bir saniye. Ben Filiz'i arayacağım. Soracağım da burada bir kalabalıklaştı. Açamıyorum. İnat et.
Sen bir aç da yandan.
Ben şöyle açacağım ya. Artık yapacak bir şey yok. Sesim kötü çıkıyor olabilir. Yanıma mikrofonumu almadım çünkü. Açılmıyor ya. <laughs> İnat etti.
Ver.
Bir saniye. Güzel açmaya da çalışıyorum da artık yani ben.
Köpek de dondurma yedi.
<laughs>
Bu arada bu köpek de dondurma yedi.
Köpek de
Bir ben köpek <laughs> çekemedim.
böyle yalıyor, çok tatlı ya. Annem de bayıldı.
Bak bak bak.
Anneciğim sen hayvanları çok seviyorsun da eve de almanı öneririm ben ya.
Öyle mi diyorsun?
Vallahi eve al. Şöyle göster kutusunu.
Haydi bakalım.
Ya orijinal mi değil mi belli de değil zaten.
Orijinal bence.
Bence de orijinal de neyse.
Hangi rengi çıkacak? Çok heyecanlı.
Aa, aslında ben bunu bir yerlere götürürken bu kutunun içine koyardım. Da
Olsun, yine koyarız, ayarlarız biz onu. Evet, hazır mıyız?
İnşallah yüzü yamuk çıkmaz. Yüzü yamuk çıkar diye acayip korkuyorum. Çünkü bir kadının da yüzü yamuk çıkmıştı.
Hadi aç, hızlı olalım biraz.
Ay bu ne ya? Açıyorum. Açıyorum.
Aç.
Sen nerede? Şöyle. Heh, bu açılımı yerinden açıyorum. 3, 2, 1. Ne çıkacak bir saniye. Ben bakacağım şimdi. Ben bakmıyorum. Ne çıktı?
Ay çok güzelmiş.
Aa, mavisi çıktı. Ben ne istiyordum?
Bakayım.
Ya şundan ya da şundan çıkmasını istiyordum. Mavisi çıktı.
Dönder bana. Dönder, çok güzel değil mi mavi rengi de? Dönder bakayım.
<laughs> Ay çok tatlı.
Çok tatlıymış.
Ne?
Ay çok tatlı bu.
Oo.
Ah be. <laughs> Ama güzel ya.
Ah be.
Çok tatlı.
Bana bir poz verin bakayım o elindekiyle. <laughs>
<laughs> Babama vereyim mi ben bunu?
Evet, çok tatlı.
Babamın gözü de mavi. Kendisi de mavi seviyor. Ya bu ne tatlılık ya. Dişlere bakın dişlere ya.
Evet.
Anne sen nasıl bir şey demiştin ya, al böyle bir şey. Çok merak etmiştim. Güzel miymiş? Değmiş mi 800 liraya?
Çok güzelmiş ama 800 lira eder mi? Allah bilir yani.
Ay. <laughs> Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Hadi bakalım Minacığım.
Görüşürüz. Çok mutluyum.